Abi Karen hoşuma gidiyor benim de. Oğlum çok tatlı kız lan. Gel aradan çık, aradan çirkin. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Ana! Oğlum hayırdır? Lan oğlum seni ben kurtar... Sıçarım al. Buraya gel lan. Seni ben kurtardım. Sen hayırdır oğlum? Oğlum <laughs> bırak lan kızı. Kızı bırak lan. O da oturdu ya üstüne. Yazıklar olsun be. Puh! Yazıklar olsun size be. Utanmaz arlanmazlar. Puh anasını al. Lan ne kıskandırmaya çalışıyor. Oturdu üstüne adamın. O kızı ben nasıl seviyordum sen biliyor musun ha? Ulan yanınıza yatıyorum. Yeter ulan yeter. Bu nasıl bir işkence? Kapatma lan. Çık. Yapma. Yapma onu. Çık.
Will you two keep it down in there?
<laughs> Oyunun başından beri sevdiğimiz kadını adam attı çadıra. Bu kadar mı? Ulan on beş saniyelik adama veriyorsun. Ananın amına orospu çocuğu. Benim de o kız lan. Sikerim belanı. Çıkmayın lan. Kal orada. Kaç para lan? Kaç para lan saatliği? Orospu. Kaç para saat? on beş saniyelik adama veriyor ya.